Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gizlenpaç oynayacak. Sema ne yaptın sen? Ha arkadaşlar gizlenpaç oynayacak. Sema girdi şu an. Koy Sama'nın üstüne basıp girin ben de. Bekleyin siz. Ha tamam biz girdik şimdi arkadaşlar. Sonra saçsa dur. Arkadaşlar öyle seyir. Arkadaşlar şu an indi sizin haber bir tane şey diyeceğim. Arkadaşlar şu an burada çok güzel gizli gizli yerler göstereceğim size. Siz bunları bilirsiniz. Sonra eləyəsiniz, gizlənəsiniz onun yanında. Evet mi Sema?
Evet. Çok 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 like atın ya. Unutmayın. Çok güzel bu hay bu.
Bize videomuzu izleyin.
Biz de istiyoruz ki like atın ama hamıyı like atırsınız.
Atmasınız. Ama biz de üzülüyoruz.
Artık biz
Ama siz atanda biz elə öyle seviniyoruz ki.
Evet.
Siz bizi atanda biz size eğer kim like atsa biz ona yürek atacak.
Evet. Onlar da bizle biri olar.
Ha. Arkadaşlar şu an ama kaçıyor, ölmek istemiyor. Aha, kimse bay bay dediler. Bu kardeşimiz maalesef ölecek diyesin kardeşim kaçsın. Oo, bu kofta ayrı kofta gördünüz mü arkadaşlar? Vaxtı neçə dəqiqə qalıb ama çok var ha. Arkadaşlar burada şu an biraz videonu sardım.
Oha.
Qabağa eləyin.
Oha.
Siz qabağa eləməzsəniz belə baxın istədiyinizi eləyin amma gec olacaq. Sən məni takip edərsin, yaxşı?
Tamam. Arkadaşlar bizi duyuyor musunuz? Duymazsınız ses açarıq.
Yox, duyurlar bizə. Sonra.
Arkadaşlar <gasps> bir şey taptı.
Biləm, biləm. Sonra sən de deyirsən,
<laughs> Arkadaşlar çok cimrili bana.
Bakacaqdı biraz ama. Ben ondan bakım arkadaşlar. Arkadaşlar. Halde biri de öldü <laughs> arkadaşlar.
Bir ses açar atayım.
Arkadaşlar sesi biraz aşağı veriyorum.
Aha az kaldı bu kadar.
Ben de A10 kardeşim.
5, 4, 3.
Ben de A10. Sonra bir tane saçsa dur.
Ben de
Aha, arkadaşlar oyun bitti. O kardeşimiz bu oluyor. Ne indi oynayıcısın koy arkadaşlar. Gör kim seçilecek.
Onu o merdiven gelsin.
Merdiven çok güzel arkadaşlar.
Evet orada çok ses geliyorlar. Ama siz tam bilmiyorsunuz. Gösteriyorlar.
Oy, ben burada çok gizli yer bilirəm sama.
Evet.
Beni takip edersin tamam mı?
Evet. Vallahi ben oğlum.
Hadi ne olur ben alayım.
Arkadaşlar biraz bende donuyor. Ayda bu oldu.
Hayda.
Bunu niye seçtiniz ya?
Çok iğrenç.
Sema neredesin? Sema neredesin? Karanlık. Heh.
Ne?
Sema sen neredesin?
Burada.
Ana.
Buraya gel. Bura.
Bu sensin. Ha sen Sema hareket ettin sen. Beni takip et.
Yukarı. Hadi hadi.
Yukarı yukarı aşağıya düş aşağı.
Hadi. Haradasın?
Aşağı düş. Bura aşağı.
Aşağı.
Aha düş.
Düştüm. Ha buraya gel.
Sema neredesin? Gel buraya. Buraya gir.
Pullar yığır ama.
Biri benim de yaxşı.
Tamam. Hadi.
Sema gir buraya.
Hadi.
O insan gir.
<gasps> Pullar.
Arkadaşlar buraya gelirsiniz ha.
Ben düştüm. Ben düştüm.
Tezden gel tez ol.
Haradadır?
Neden orada? Koyma da orası düşeceğiz sana bakanda arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok adamlar tapılmıyor. Dikkat edin ölmeyin. Buraya gelende hemen siz yolunu göstereyim. Arkadaşlar o sizin arkanızdan gelecek. Gelenden sonra siz buraya düşün. Ya düşenden sonra o hoppanda elə bir aşağı ha?
Ben param hanı. Ben param hanı.
Bilmiyorum tamam. Düşəndə arkadaşlar yüce tez bir yere düşün aşağıda böyle o seçenler yerine var ha. Orada düşün tez. O öyle biləcək ki aşağı düşdün, qaçdın. Ucu axtaracaq sizi. Şimdi sen neredesin?
Yukarıda.
Bekle geliyorum bura.
Ben yana gel düş.
Yaxşı, göz gəlirəm. Dey bakayım papa.
Ha İbo geldim. İbo.
Ha Sema neysen? Sema indi bura düş.
Hadi.
Bax bu müze. Bax bura düş. Aa! Bura düş. Lan düştüm ya.
Gel.
Hadi düş düş.
Orada İbo İbo ne diyorsun? Gözü gözü.
Bir, iki. Orada.
Götür.
Oğlum Sema da. Sana 4 tane oldu bana 7 tane.
Aa, ona. Hanı bende? Harda? Ha bu da.
Daha.
Gördüm. Sen de neyse de.
Ben kız seçmek istiyorum arkadaşlar. Kızı çok seviyorum. Öyle yok da öyle sevmiyorum ama çok güzel kasıyor.
İbo şuraya gitmeli.
Ha Sema?
Şuraya gitmeli.
Hayır gitme Sema. Tamam mı gitme.
Tamam. Burada şey saklanabiliriz.
Sema arası kullanmak.
Bilmiyorum. Yapıyor. Ve içine giren hamısını. Ya da bir...
O nedir? Arkadaşlar gördünüz mü? Sen buraya düş, tırman. Hop buna çalıştın hop buna tamam mı?
Tamam.
Hara
Bunun üstüne.
Allah.
Haydi, haydi bunu bilmedim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun üstüne hoppanabilirsiniz.
Aa, bir kişi geldi.
Hı? Ama.
Bir
Haydi. Bunu bilmedim arkadaşlar. Sonra biz buraya çıkabilmiyoruz. Ve her yere hepsi. Gör hardadır bu. Ben ona baxıram.
Ay az çıkacaktım.
Sonra ben oraya bak.
Bunlar hele bu burada hoppanım orada. Hani gör. Orada kimse. <gasps> Ay da az kaldı hoppanmasaydım.
Haydi ben çıxacaqdım İsmail.
Ben tabii çıkacaktım. <gasps> Bir burada çıkma zordu.
Haydi ben çıxacaqdım. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir damcı kaldı.
Ay.
Hayda. Sonra keçi daha. Güzel sen orada dur hele.
Tamam.
Sen orada durardın da. Ha, orada dur. Biz tuttuk.
Aynen.
Arkadaşlar biz tuttuk.
Biz bu bulmadı.
Bu çıktı diyesin arkadaşlar.
<gasps> 14 pulum var.
Ben 17.
Ne oldu 17?
Şimdi arkadaşlar çok güzel yer çıksın ne olur.
Bunlar merdivenden çıksın.
Nerede?
Ay sevdiğim.
Ay çıkmayacak.
<gasps> Ay, evet, evet, evet.
Burada çok güzel yer biliyorum arkadaşlar.
Bunlar ben aldım.
Haydi ne olur ben alayım ne olur. <laughs>
<laughs> Öyle bir olur.
Bu şey ne seçtiniz?
Dedim kardeş.
Ben bir de buradayım mesela. Sonra sen gel öz yerini saklan. Ben öz yerime.
Hı hı.
Aa, o niye böyle? Aa, kaldım böyle. Ha.
Ben güzel, güzel yer bunlar.
Neyse gideyim. Burada arkadaşlar sakın demeyin bunu. Kimse söylemeyin. Özünüz oynadı. Tamam mı? Bak aramızda kalsın. Aramızda kalsın. Bak arkadaşlar diyorum size. Bu ya. Yok bu değil. Desen arkadaşlar kabakta şeydi. Bakayım. Bakayım. Şöyle. Evet ay da düştüm yere. Lan düştüm yere.
<gasps> Paralar, paralar.
Nasıl sen götürdün onu?
Evet.
O da gelir gelir arkadaşlar gelir. Hayda gelir arkadaşlar geliyor geliyor. 9 saniye 8 7 6 5 4 3 2 1. Ben gidiyorum arkadaşlar gidiyorum.
Ben 18 param var sana.
Tamam geldi geldi.
İbo ben 18 param var.
Arkadaşlar. Ay yere düştüm hemen yere.
Ben 18 param var.
Yoxsa sana min dəfə demə. Ben yine yere düştüm. Bu nedir? Neyse ben burada durum.
Ama sana 17 şeyim var param. <gasps> Burada gizli geçit var bak.
Ulan düştüm yere. Görüm nerede? Çok güzel, çok güzel. Orada, orada.
Çok güzel. Evet.
Köpek. Sema oraya gelsin ben de yaxşı. Sema zarkın az.
10 faiz
Kas, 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 kas. Birini öldü Sema. Kas, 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 kas.
Ne yapıyorum?
Oo, burada gizli yer var.
Evet, evet. Dedim
Gir, gir, gir. Güzel, sen görüm adını görsen yok. Sen görün gelir. Baxın.
Dedim ben seni görüp görsen misin? Burada ben çok paralıyım. 18 para var.
Haydi Sema bizi burada arkadaşlar gördünüz mü?
Sen neçə paran var?
Şurada bu gizli yeri var.
18. Ya ben 18 param var sənin.
Tamam. Sen de 18. Oha. Son biri öldü. Aa, biri öldürmedi şimdi.
Bye. Bye.
Ben de eləyirəm. Sema. Sus, geldi. Arkadaşlar geldi şu an.
Ama burada gizli geçeceğim.
Bizi fark ettiler. <gasps> Gördün mü kaç? Haydi ben öldüm. <laughs>
Ben de öldüm. Bilmiyorum sen burada.
Tamam, biz videoyu dayandırak. Arkadaşlar videomuz bitti. Like atın, abone olun, zil butonuna basın değil mi Sema?
Evet, çok oluyoruz.
Ne olur çok meraklı. Siz de bildiniz nerede gizleneceğimi. Görüşürüz arkadaşlar. Like atın, abone olun, zil butonuna basın.